Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kağıttan kendim yaptığım üç adet Pop Mart figürü açacağız. Powerpuff Girls, Crybaby ve Labubu. Hadi o zaman geçelim. İlk hangisini açacağım? Açsam... Kola Labubu'yu açacağım. A S M R şeklinde açayım. Hadi başlayalım. Secret çıktı. Çok güzel. Secret çıktı. Evet, ilk olarak Secret çıktı. Sıradaki Pop Mart figürü. Hangisini açsam? Powerpuff Girls açacağım. Evet, hemencik. Oo, çok tatlı. Hangisi çıkacak acaba? Powerpuff Girls. Açıyorum. Hazır mıyız? Aa, Buttercup çıktı. Çok şeker. Ağlıyor bir de, oy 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 oy. Şimdi son fikrimize hızlıca geçelim. Ve benim en sevdiğim Crybaby. Ve çok uğraştım bunları yapmak için. Lütfen bir like'ınızı alırım. Secret'ları çok istiyorum. Ve açalım. Açıyoruz. Crybaby. Hemencecik şuradan. Yırttım. Allah'ım, hangisi çıkacak? Ben bunu çok merak ediyorum. Ah, Süper Secret çıktı. Çok şeker. Tavşanı da var. Allah'ım, yiyeceğim, yiyeceğim.
Çok mutluyum. İki tane Secret çıktı. Evet arkadaşlar, ben bu üçünü de çok emek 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 yaptım. Yani bir like'ınızı alırım gerçekten. Şunların detayları falan o kadar zor ki. Yani arkadaşlar bunların yapımından çok bu kutuları o kadar zor yapılıyor ki. Yani inanamazsınız. Lütfen bir like atın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşürüz.